Tamam. Kahve molasına hoş geldiniz. Piyasaları son işlem günündeyiz. Bilindiği üzere dün endeksler seksen bin altı yüz seviyesini görmüştü Borsa İstanbul. F E D Başkanı Bernanke'nin açıklamaları sonrasında bugüne döndüğümüzde dolarda hareketlenme var. doksan dördün bir doksan dört seviyesinin altındaydı ama bir doksan yedi kırka yaklaşmış durumda. O nedenden de bakıyoruz ki on binde beş eksi ama yine de Borsa İstanbul tutunmaya devam ediyor. Endeks otuz da yine on binde iki eksi işlemlere devam ediyor ama dolar bir doksan yedi kırklara yaklaştı. Şu an bir doksan altı kırk altı tekrar aşağı geriledi diyebiliriz. Önemli direnç seviyesini tekrar denedi. Euro iki altmış beş doksan, altın sakin bin üç yüz altmışlarda işlemlerine devam ediyor. Bu arada tahvil faizine baktığımızda yüzde yedi nokta yetmiş bir seviyesinde işlemler sürerken on yıllık tahvil faizleri yüzde sekiz nokta seksen sekiz civarında devam ediyor. Vadelere bakalım. Dow Jones ve S and P vadeler az eskide, e, ekside ve on yıllık e, Amerikan vadeli e, tahvillere baktığımızda yüzde sıfır nokta yetmiş üç ekside işlemler sürüyor ve Brent petrol yüz dokuz nokta yirmi seviyesinde. Önümüzdeki haftanın yoğun bir gündemi var tabii. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısı beklentisi hakim Suriye'deki gelişmelerle ilgili olarak. Onun dışında Salı günü önemli bir toplantı var S and P'nin. Perşembe günü de Fitch'in, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in önemli bir toplantısı gerçekleşecek. Burada da Türkiye e, şirketlerinin, daha doğrusu Türkiye'nin not görünümü iki bin on üç isimli bir toplantısı var Fitch'in. Ama herhangi bir not indirimi beklenmiyor. Görünümde de herhangi bir değişiklik beklenmediği ifade ediliyor. Yani bu toplantılardan çok bir şey çıkmaz deniliyor ama Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek veriler de önemli olacak önümüzdeki haftanın takibi açısından. Aynı zamanda pazar günü Almanya'da seçimler var. Merkel'in e, önde olduğu ifade ediliyor. Euro'yu karşıtı seslerin yükseldiği de ifade edilmekte. Bu arada onu da aktarmış olalım sizlere. E, ve pazar günkü seçimler sonrasında Euro'yu da konuşmaya başlayacağız gibi bir görüntü var. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ın açıklamaları var. Türkiye'nin dünyadaki en gelişmiş üç arama gemisinden birini aldığını ve Karadeniz'deki çalışmalarını bitirdiğini, Akdeniz'e indiğini ve kendi karasularında Mersin'de sismik aramalara başladığını kaydetti. Bu arada TÜSİAD Başkanı'nın açıklamaları oldu Muharrem Yılmaz'ın. Küresel finansman kaynaklarının önümüzdeki dönemde azalacağını ve Türkiye'nin bu durumdan etkileneceği ifade edildi. Limak Holding Yönetim Kurulu Başkanı Özdemir'e bakalım hemen. İstanbul üçüncü Havalimanı'nda projeyi tamamladıklarını ve Mayıs başında inşaata başlayacaklarını söyledi. Son haberimize bakalım. Milyarder yatırımcı Warren Buffett, Fed'in üç trilyon dolardan daha fazla bir bilanço birikimi yaparken tahvil alımlarından kar ede- edebilme yeteneği dolayısıyla Merkez Bankası'nı hedge fonlarla karşılaştırdığı haberi de önemli. Fed tarihinin en büyük hedge fonu Amerika'da hükümet için yılda seksen milyar dolarla doksan milyar dolar arası kar sağlıyor denildi.
Evet, değerli bir konuğumuz var. Önemli bir konu var aslında. Dünyagöz Hastaneleri Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Eray Kapıcıoğlu bizlerle. Hoş geldiniz Eray Bey.
Hoş bulduk.
Evet, e, haberlere bakıyoruz vesaire, piyasalara bakıyoruz, dolara bakıyoruz. Çok yakından takip ediyoruz ama bir de tabii e, sağlık meselesi var. Bazen bunları çok fazla e, konuşurken bazı noktaları kaçırıyoruz ama şimdi bu e, en merak edilen konulardan bir tanesi Türk halkında, e, yani benim hep duyduğum katarak ameliyatları. Hep anneannelerimiz, babaannelerimizden daha küçükken bile duyduğumuz konular bunlar ama yeni bir proje olduğunu ve Ağustos'ta S G K'nın düzenlemesiyle gelişen bir proje olduğunu biliyoruz. Biraz detaylandıralım mı? Ağustos'ta S G K ne yaptı? Niye böyle bir şey yaptı?
Şimdi şöyle, ben doktor değilim, bir iş adamıyım.
Evet.
doksan altı yılında bir göz hastanesi açtık İstanbul için. Fakat gözü içinde branşlaştırarak çok e, yaptığımız işin altı ay gibi bir zamanda yüzde yüz yirmi kapasitelere çıkmaları dünya gözü bugün bu seviyelere getirdi.
Evet.
O gün otuz beş personelle on üç hocayla başladığımız ilk hastaneye bugün iki bine yakın personel ve iki yüz elliye yakın göz hocasıyla çalışıyoruz. Tabii göz iki yüzün üstünde tedavisi olan bir e, branş, organımız.
Organ, evet,
Katarak ameliyatı bu gündemde olan alokotarak dediğimiz bu bir proje. Bu o iki yüz küsur ameliyatın biri. Şimdi onun peşinde bir de lazer ekledik biz şimdi. Lazerde beş altı ayrı teknoloji var. Tabii biz bu sahada büyük oyuncu olduğumuz için her şeyin en ileri teknolojisini getirmek zorundayız. Altyapımız çok geniş. yüz yedi dünya ülkesinden insanlar bize ameliyat olmaya geliyor. Yılda elli bin tane yabancı hastayı ameliyat ediyoruz. Yurt dışında sağlık yatırımı olan, hastane yatırımı olan tek kur, sağlık kuruluşu da biziz. Son üç dört senedir katarak ameliyatlarında insanlar çok kötü mağdur edilmeye başlandı.
Evet, onu duyduk, duyuyoruz hep.
Ee, tıp merkezleri ve kliniklerle Sosyal Güvenlik Kurumu anlaşmaları yapıldı iki bin yedi yılında.
Evet.
Yani siz bir göz hastanesi yapıyoruz biz. yirmi milyon, yirmi beş milyon dolar harcıyoruz. Diğer tarafta sade katarak ameliyatı ve muayene yapmak için altı yedi yüz bin dolara klinikler kuruyorlar. Hastayı beklemiyorlar. Çünkü hasta onlara gitmiyor, güvenmiyor. Onlar sadece Sosyal Güvenlik Kurumu vatandaşlarımızın o emekli olanları, emekli olmayanların karnelerini kullanarak köylere gidiyorlar, muhtarlara gidiyorlar. Örneğin İstanbul'da bir göz kliniği Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yüzde yüz gelirini elde ediyor.
Hı hı.
Fakat bir tane hastasının faturası İstanbul adresi değil. Hep Anadolu'dan topluyor. Köylere, muhtarlara gidiyorlar, cami imamlarına gidiyorlar, köy kahvelerine gidiyorlar. Artık bu iş öyle bir boyuta geldi ki tabii bizi çok rahatsız etmeye başladı.
Pazarlamaya dönmüş sağlık.
Artık biz oturduk yönetim olarak bir Konuştuk, işte bir çalışma yaptık. Dedik ki biz bir proje başlatalım. Fakat e, yapılan bu ameliyatlardan bize gelen in, in, zarar gören insanların sayısı da çok arttı.
Yani ameliyat sonrası zarar görenler e, size başvuruyor sonuçta.
Tabii bu, bu şimdi bakın örneğin, tabii örneğin bir klinik günde doksan tane katarak ameliyatı yapıyor.
Evet.
S G K'ya fatura kesiyor.
doksan tane.
Ya mümkün değil.
Çok geldi bana. Yani çok bilmem ama.
Tabii mü-, mümkün değil. beş tane yapamaz. Yani o altyapıda beş tane yapamaz. Ama, ama, ama bu doksan tanenin içinde çok zarar gören insanlar var.
Hani bir saatte yapsanız zaten.
Belki ameliyat ol-, yapılmamış insanlar var. Ben mesela çıkıyorum televizyonlarda diyorum ki köylerden doksan kişi iki otobüse dolduruyorlar, getiriyorlar. Yüzde sekseninin gereksiz yere ameliyat ediyorlar. Şimdi gereksiz yere söylediğim, tabii gereksiz yere söylediğim insanların, şimdi düşünün biz sizi İstanbul'a götüreceğiz, bedava check-up yapacağız diyorlar, getiriyorlar ama hepsine katarak ameliyatı yapıyorlar.
Allah Allah. Yani resmen S G K'dan sağlığıyla oynuyorlar. Evet. Evet. Oo.
Şimdi burada çok ciddi bir sorun var.
Evet, ciddisin.
Biz tabii bu sahada büyük oyuncu olduğumuz için biraz da bu görevin bize düştüğünü düşündük. Ve bir proje başlattık. Bu proje nedir? Alo Katarak Projesi. Biz bu projeye başlamadan evvel bir katarak ameliyatını iki buçuk milyon liraya yapıyorduk. Şimdi o katarak ameliyatını Sosyal Güvenlik Kurumu katarak ameliyatında bir adım attı, fiyatını yükseltti, altı yüz yirmi iki lira yaptı. Ben de ya Eray Kapıcıoğlu olarak bu projeye on beş milyon lira cebimden para koydum. Her ameliyatı dört yüz dolar ben kendim finanse ediyorum vatandaşı. Ve bir yıl sürecek bir proje. Ve inanın yani bizim Avrupa'daki gurbetçilerimiz dahil şu anda on bine yakın zannediyorum ki randevu almış insanlar var. E şimdi biz tabii altı yüz kapasitesi olan, günde altı yüz ameliyat kapasitesi olan bir grubuz. E bunun üç yüz elli tanesini diğer ameliyat branştaki ameliyatlara ayırıyoruz.
Tabii.
Yurt dışından gelen hastalarımıza. Sosyal Güvenlik Kurumu vatandaşlarımıza ancak iki yüz elli tane Türkiye genelindeki hastanelerimizde iki yüz elli ameliyat yapabiliriz. Şimdi şu anda o sayı geçti. Tabii ya tabii çok acil olanları öne alıyoruz.
Ne yapıyorsunuz peki? Nasıl bir...
Acil ameliyat olması gerekenleri, ama onun dışında katarak ameliyatı e, kişide oluşmuşsa onu üç gün, beş gün, on gün sonra yapabilirsiniz. E, hiç sıkıntı vermeden vatandaşlarımızı yapacağız. Anadolu'nun her yerinden vatandaşlarımız geliyor. Yani bugün bizim kullandığımız sarf malzemeler F D A onaylı ve çok kaliteli malzemeler kullanıyoruz. Bugün tabii bakın yani bu tabii saç gibi değil, bakın bu tırnak gibi değil, kesersiniz yenisi gelir.
Bir de konu göz yani aslında. Hani başka bir organa da <laughs> benzemiyor bu. Evet. Yok.
Yani elli yaşında altmış yaşında insanlar o yaşa kadar görerek yaşıyor ve para hırsı, gözünü para hırsı bürümüş o küçük klinikler İnsanları kovboy gibi kullanıyorlar. Sadece S G K'ya fatura kesip para tahsil etmek için.
Peki bu, bununla ilgili düzenlemeler yapılması gerekiyor o zaman. Sadece siz tek başınıza uğraşsanız bir noktada.
Bence bakın burada bence maliye sigorta bunların peşinde. Çünkü bunlar her biri dörder beşer doktor çalıştırıyorlar. Doktorlara yirmi beş otuz milyon açıktan para veriyorlar. iki milyondan sigorta gösteriyorlar. Ben maliyenin bunların peşinde olduklarını düşünüyorum. Sigortanın bunların peşinde olduklarını düşünüyorum. Çünkü o iki milyar lira sigortalı görünen doktor günde otuz tane, yirmi tane fatura, katarak faturası yapıyor ve S G K'ya kesiyor. Bu kişi iki milyon liraya çalışmadığı belli. Bunu zaten maliye bir incelerse ortaya çıkar. Kredi kartından çıkar, banka hesabından çıkar, her şeyinden çıkar. Burada hem
Peki olasılık mı Eray Bey, sözünüzü kestim ama yani bir doktorun bu sayıda bir ameliyatı, katarak ameliyatını hızlı bir şekilde yapması, sağlıklı bir şekilde yapması, ya ne bileyim güvenli bir şekilde yapması olası mı? Kaçtan kaça çalışıyor bu insanlar?
şimdi normalde o kadar sayıdaki hastayı yapmasından dışında gerekmeyen hastaya yaptığı ameliyat önemli burada.
Hmm.
Günde on tane ameliyat yapabilir. Yani ben de hocalarımızdan, hekim arkadaşlarımızdan zaman zaman e, toplantılar yapıyorum. İşte odama kahve içmeye geliyorlar, çay içmeye geliyorlar. Ben sürekli konuşuyoruz bunları. Yani bakın örneğin gazetelerde okudunuz, televizyonlarda siz de seyrediyorsunuz. Sizin gazetelerinizde de yazdı. Günde altmış tane kata, e, muayene yapabiliyordu bir doktor, göz doktoru. Bunu kırka düşürdü Sosyal Güvenlik Kurumu.
Hı hı.
Aslında bunu on beşe düşürmeleri lazım. Çünkü bir doktor on beşten fazla muayene yapamaz. Ben kendi hastanemde on beşten fazla muayene yapan göz doktoruna ben güvenmem. Çünkü bir muayene kırk dakika elli dakika sürüyor. Ama bu klinikler bir hasta, bir doktor altmış tane e, hastayı bakabilmesi için iki dakikada bir gözünü e, bakıyor. Tamam senin katarağın var git. Senin şu tetkiye gireceksin gir. Artık ticarethaneye döndürmüşler. Şimdi bir göz hastanesi kurmak kolay değil.
Değil. Evet, son otuz saniyemiz de kalmış aslında. Hızlı geçti.
Bugün Dünya Göz olarak biz Dünya Göz grubuna dört yüz milyon dolarlık yatırım yaptık.
Evet.
Hala yatırım yapıyoruz. Her sene beş hastane açıyoruz. Şu anda İzmir, Konya, Erzincan, Antep ve Kayseri hastanelerimiz yapılıyor. Yurt dışında Makedonya, Üsküp'te ve Moskova'da bunların hepsini iki bin on dördün Mayıs ayında ve Nisan ayında açacağız. Yani ben insanlarımızın çok duyarlı olmalarını istiyorum. Bu otobüslerle ve minibüslerle köylerden onları toplamaya gelen, sizi ücretsiz check-up diye götüreceğiz diyenlere kanmasınlar çünkü karanlığa gidiyorlar.
Eray Bey çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Aslında sorum çok birikti ama vaktimiz de kalmamış. Ee, ama hakikaten buradan izleyicilerimizi de uyaralım. Ee, Eray Bey'in de ifade ettiği gibi göz bu hiçbir şeye benzemiyor. Lütfen dikkatli olalım ee, ve profesyonellere güvenelim diyorum ben. Diyecek bir, bu noktada bir şey yok. Evet, kahve molasının sonuna geldik. Endeks ikinci seansı nasıl kapatacak? Önemli olacak. Önümüzdeki haftada yoğun bir hafta bizi bekliyor. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.